Türkiye ve Karadağ UEFA Uluslar B Ligi 4. gruptaki 3. maçında Samsun 19 Mayıs Stadyumunda birbirlerine rakip olacaklar. İstanbul'da antrenman yaptıktan sonra Samsun'a gelen Türkiye A Milli Futbol Takımı stadyuma gelerek sahayı inceledi. Arda Güler, Kaan Ayhan, Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü gibi yıldız isimler saha zemininde incelemelerde bulunurken kaleci Altay Bayındır da kaleleri kontrol etti. Karadağ milli takımı da A milli takımdan sonra 19 Mayıs stadyumuna geldi. Karadağ Teknik Direktörü basın toplantısının ardından yapılan antrenmanda oyunculara son taktiklerini verdi. Türkiye-Karadağ maçı 19 Mayıs stadyumunda saat 21.45'te başlayacak.